Sizlerle birlikte diğer hesabımdayım. Post full full Puffle diyeceğim ben. Çünkü diğerini okuyamadım. Çok uzun gibi gözükmüyor. Ben buraya saklanacağım. Bu oyunun bazı yerleri de var. Farklı oyunlar da var. Hadi lan. Gel lan buraya. Heh, yirmi, on dokuz, sekiz, on yedi, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Buradaki adam mı dedi? Saat mi? on bire otuz iki geçiyor. on bire otuz iki geçiyor.
Aferin. Teşekkürler.
Bazı sen neden çekiyorsun ki beni? Keşke evin or. Lan Agumus. Us. Sus. Agumus. Ha, kapattı yüzümüze kapıyı. Neden kapattın lan orospu çocuğu? Canlı Agumus görünüyor ilk defa hayatımda. Sagumi. Diğer yere saklanmış. Bunun woman hali de var. Yani kız hali. Sen nesin böyle geliyorsun her zaman? Kimsin lan sen? Üf, o benim yerim. üç, bir, sıfır. Ezber. Bastı mı? Bastı. De ne demek? Saklan mı demek? O kadar.
Öyle gitsin, ben geleceğim. Zaten geleceğim. Ses yakla. Yaklaşsın, öyle geliyor zaten. Gitti. Ne ara gitti lan? Agumuz yine kapıyı kapatmış. Agumuz acaba o yaratığa öldü mü? Bir tane camdan adam, camdan bakan adama mı öldü? Ha, camdan bakan woman ölmedi ya. Zaten ölmez. İki tane var ama. Ha, sen kimsin? He, ismi şey. Çok iyi değil. Çok yaklaştı. Ben yaratık tam oradaydı. O şey, hani burada bir tane duvar var ya, hani mutfağa doğru götürebilir bir tane duvar var ya, oraya gitti. Ben direkt oraya saklandım. Sonra da bir anda oyun beni çıkarttı. Anlamadım ki neden çıkarttı.
Game on.
Game on diyor. Geri döndük. otuz, otuz bir, kırk saniyede saklanmamız. Ben bu sefer buraya saklanacağım. İyi saklanız belli değil. Ne yani? Aa, sen video o video şey geçiyor. yüz, yüz altı on üç geçiyor. on beş, on altı, on yedi, on. O girdi. O girsin, oraya gitsin.
Hadi lan. Hala gitmedi. Neden hala gitmedi orada? Geldi. Galiba az önce birisini öldürdü camdan bak. Benim buramda galiba. Yok or. Telesiz sandım ama bu da tele. Ama Musa kapı kapattı. Camdan bakıyor. O camdan bakıyor ama. Camdan bakmıyor ama bu sefer bu oyunda. Neden baktırmadınız ki? Ben buraya geçtim.
Anne ben çıktım.
Aa, buraya gel. Meğersem önce buraya gelmiş.
Bir tane uyanmış.
Uyan. Anne. Uyan.
Niye?
Kalktılar hepsi yok. Ne oldu az önce ben bir yere? Yok. Çık çıkamıyoruz. Yok, elli saniyemiz varmış. Gel aklıma ya. Kesin ilk ben öleceğim.
Neyse. Bu ne lan? Ben neden bunu... Hadi lan saklan. Kesin önce buraya gelecek. Belli. Yok. <laughs> Doğru önce. Heh. Öyle bir korktum ki. Yani beni yiyecek gibi oldu. Ne yapıyorsun lan? Saklanıyor lan, ben ne yapıyorum lan diyor. Kendi hesabımda save yapmadım. Birinci hesap suya oyuna girmemiştim. Video geri gel. Çünkü o zaman o zaman şeydim. Video çekmiyordum. Hala küçük bir yaşında olsam bile çok daha şey, ne bileyim. Ee, çok otuz altıda kaldı. Öyle bakıyor. Neyse otuz altı zaten. Ananı sikeyim. Adam meğersem burada değil miyiz?
Yok. otuz altıda kaldı. Oyuna bir daha mı girsek? Hani yine kapıyı kapattı galiba, oyun yine. Kapıyı açamıyoruz ki. Ev şöyle bir plan. Evin burası zaten mutfak. Geldi. Burası da mutfak. Burası neydi? Banyo. Ama tuvalet yok. Yok, burası da banyo. Ama işte. Neyse. Ee, burası da şey, yatak odası. Yatak odası. <sighs> Oyun bozulduğu için şey yapacağım ben. Bu seriyi burada seri diyorum. Bitecek yeni.